Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Ömer, biliyorsunuz Ömer Bertan. Ee, bugün size e, geçen gün bir kere daha G T A San Andreas videosu çek, yani çekiyordum. Sonra benim gerizekalı kafam ne yapmışım sizce? Kaydı silmişim abi. Geçen gün penguenlerle oynanılan yarıştan şey yaptım. Silmişim. Yani nasıl desem bir daha silmeyiz. Nasıl yani? Bundan sonra akıllandım arkadaşlar. Bugün e, şey yapacağız. Kendi paramız iki yüz elli liramız var sadece. iki yüz elli lira dolarımız var. Onunla ne yapacağımızı düşünmüyorum yani. Bir şey yapamayacağız. Bugün e, gerçek hayat hilelerinden yani hayat hilesi yapmayacağız. C J'yi işte geliştireceğiz. Para kazanacağız. Bugün amacımız bin dolar yapmak. bin dolar yapınca iyi olacak. E, bu arada kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. İlk önce şunu indirmeye çalışalım. Bakın kavga edeceğiz şimdi bununla. Arkadaşlar bu adamlardan silah da almak lazım şimdilik. Taksicilik yapacağım. Taksicilik ne abi? Bir dakika arkadaşlar. Heh, sesi açayım. Taksicilik anam ölmüşüz arkadaşlar ya. Ölmüşüz ya. Üf, hastanede doğduk yine. Ambulansçılık yapabiliriz. Ee, ne yapabiliriz? Başka başka başka. Fark etmez. Ya. Bir de kılıcımız var şu an. Lık da yokmuş. Bir dakika. Ra. Şunu açak. Ninja Tol. Öyle gördüğünüz gibi bir tek kılıcımız var. Bununla bir şeyler yapacağız. Kendimizi koruyacağız. Yani siz G T A San Andreas'ı istedi, istemediniz aslında ama ben yeni video çektim. Kaçalım şimdilik. Ya da kaçmazsak da şey yaparız. Sadece şimdilik arabamız var. Sadece. Sadece. Şu adamları öldürelim. Para da kazanmak lazım. Ana arkadaşlar yüz dolarımız gitmiş. Hastaneye yüz dolar vermişiz. O hesap mı? Şey arkadaşlar bu arada polislerden gitme şifresini yazdım. Gidersek çünkü gider. Bagovix.
Arkadaşlar gelin. Ee, bir dakika. Hmm, Wix. Bakın Wix. Bundan sonra da e, ölmeyeceğiz. Hesoyam'ı da yazalım. Sonra bir tek arabamız olacak. Yani nasıl desem şimdilik. E, arabamız işte yani hile ile arabamızı yazacağız. Başka bundan sonra hile kullanmayacağım. yüz altmış altı dolarım var. P D N J O. Şöyle bir tane arabamız var. Şöyle şu şekilde. Şunun radyosunu bir dakika kapatalım. Arkadaşlar yeni araba, yeni oyunlarda araba bile var arkadaşlar. Araba. Bütün oyunlarda vardı da radyo bile var. Yani nasıl desem şimdi yani size şey yapıyor, yapıyoruz. C J'nin evine gidek. Şunu bırakak. Yani Michael'ın evine gidek. Şu arabamızı bırakak. Her şey şey olacağı için kendimiz paramızı kendimiz kazanacağımız için oyunda taksicilik falan yaparak, ambulansçılık, polisçilik yaparak şey yapacağımız için o yüzden mecburen araba gidecek. Sadece buraya gelelim diye ben arabayı söyledim. Araba artık yok. Bir tek kılıcımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Gidelim, gelin gelin gelin. Arkadaşlar şunlara bulaşayım mı sizce? Uy! yedi yüz elli bin dolarımız olmuş. Gelin bakalım. Bunlar ne? Şunları bana e, yorumlara yazar mısınız? Bunlar ne olduğunu. Ben bunları araştırdım, bulamadım. Siz de yorumlarınızı istiyoruz. Zaten bilsek kendimiz çekmezdik abi yani. Sizinle paylaşmak için bir tane taksi bulmamız lazım. Oradan taksici indirmemiz lazım. Sonra da o taksiye binmemiz lazım. Gelin bakalım. Taksiye binelim. Taksi aradım ama taksi şu an bulamadım. Bir tek ninja arabaları var. Bir de ninjaların şeyleri var. Taksi yok cidden. Nereye kayboldu taksiler arkadaşlar? İntikamımızı alamadık. Arkadaşlar başka bir hile kullanacağım. Neden? Çünkü arkadaşlar e, yani taksi bulmamız lazım. Yoksa çok oyalanırım. Videonun süresi yetmez. Video kapanır kendi kendine yine. Gördüğünüz gibi arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz. Taksi yok abi ya. Ne, bir dakika şu Ninja Tower Bunu kapatak bakalım. Ne olacak? Git. Ninja tamam tamam gitti artık. Normal insanlar var. Bir iki tane görebilirsiniz ninja. Arkadaşlar indirdik. Şu motoru alak. Şu motor güzele benziyor. Arkadaşlar bir dakika şunun şeyini e, radyosunu kapatalım. Heh tamam kapattık. Arkadaşlar taksi siz de nereden bulabilirim? Taksi durağına git diyorsunuzdur. Herkes taksi durağına git diyorlardır da bulamadım abi ya. Nereden bulabilirim? Tercihlerinizi almak istiyorum. Arkadaşlar bu arada e, on abone ay bu videoya yüz abone gelmesini istiyorum ben ama gelmeyeceği. Aa, taksi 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 taksi. Taksi taksi taksiye yetişmemiz lazım. Heh taksiye yetiştik. Dur bir dakika. Arkadaşlar motorlar da gitmiş artık ya. G T A San Andreas oyunu ama seviyoruz ya. Bakalım taksicilik yapabileceğiz mi? L M B.
Night. Mm. K-Rose.
Nasıl taksici oluyorduk? L M B.
Chill that bitch.
Heh. Ana. Adam aldı ya. Neyse arkadaşlar ben şu adamı bir dakika dövüp geleyim. Arkadaşlar adamı dövdük. Taksiciyiz artık.
As I love you like a lump of carbon mined by wage slaves in Angola.
Ee, ikiye basacağız birazdan.
I don't even know what I was mad at you about.
Taksici olacağız.
Do you want a blowjob?
Şu itfaiye yerine gideyim de, tamir yerine gideyim de şey olsun abi.
Passion, it can be purchased, and it can be overpriced. Ice available and very expensive at DeCock Diamond.
Yapalım. Tamam. Artık taksiciyim.
This one goes out to my dog.
Artık taksiciyiz.
His name is El Bueno Enchilada.
Kim istiyor şimdi bizi?
I saved him from a Mexican restaurant.
Paris.
Johnny Walker sat at a table in a bar, minding his own affairs,
Müşteri arıyoruz abi ya. Sizin düştüğü durumlara bakın abi ya.
drinking his namesake over the rocks. He was drunk, drunk to care.
Ana şurada müşteri varmış.
When a girl at the bar walked up beside him, and this is what she said.
otuz saniyemiz kaldı.
She said a woman came by with a letter for you, Missus said.
Aldık müşterimizi. Arkadaşlar e, birazdan şu müşterimizi bıraktıktan sonra videomuz maalesef bitecek. Niye bitecek derseniz YouTube'da çok abonemiz, abone sayımız çok olmadığı için abone sayımız ne kadar fazla olursa o kadar da fazla süremiz olur. O yüzden birazdan YouTube videomuz bitecek maalesef. Sizden ayrılmak istemiyorum. G T A San Andreas'tan da ayrılmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar şu müziği kapatayım. Arkadaşlar herkese Allah şifa versin.
Thank you.
Ee, deprem olmuş. Yani deprem oldu. Durumu olan herkes e, şey yapsın, yardım yapsın. O yüzden hadi, hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Ben de taksicilik işimi bitiriyorum. Haydi bay bay.